Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle üniversite tanıtımlarına devam ediyorum. Özellikle Y K S sürecinde sınavda kazandıklarımızı tercihte kaybetmemek adına bugün TOBB Üniversitesi'ndeyiz. Ee, ee, üniversite tanıtımı için yardımcı olacak biri var mı acaba? Organize etme açısından aslında bir avantaj. Çünkü e, biz bunu
Hangi bölüm için gelmiştiniz?
şu an psikoloji istiyorum ama bölümün tamam, üniversitenin tamamı planlıyorum. Hazır mısın Zeynep?
Hazırım.
Hazırım diyorsun. Şimdi oldukça güzel. Nereye geçiyoruz şimdi?
Ee, şimdi okulu şöyle bir genel kısımları için de Zoom e, I D'lerimize oradan ulaşabilirsiniz deyip.
Ulaşabilirsiniz diyor.
<laughs>
Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet.
Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle üniversite tanıtımlarına devam ediyorum. Özellikle Y K S sürecinde sınavda kazandıklarımızı tercihte kaybetmemek adına bugün TOBB Üniversitesi'ndeyiz. Ee, özellikle biliyorsunuz üst sıralarda tercih edilen, hocam biz ODTÜ'yü mü alalım yoksa e, vakıfa mı gidelim, devlete mi gidelim dediğimizde kafamızı en çok karıştıran üniversite. İnşallah e, içeri girdiğimizde izinlerimizi alırız. Güzel bir tanıtım sizin olur. Görüşmek üzere. İsterseniz küçük de bir size üniversitenin turunu gösterelim. Evet, tanıtım alanına şimdi geldik. Bakalım bize yardımcı olacaklar mı? Bayağı da bir kalabalık var açıkçası. Bakalım kim yardımcı olacak? Merhaba, kolay gelsin. Ee, üniversite tanıtım için yardımcı olacak biri var mı acaba? Tanıtım günündesiniz galiba. Ee, randevum yoktu ama oluşturabilirseniz, beni geri döndürmezseniz çok sevinirim. Evet, şimdi üniversite tanıtımı için gezmeye başladık. Bize Zeynep Hanım yardımcı olacak. Ee, bu konuda özellikle Zeynep'e bugün çok soru sormayı planlıyorum. Hazır mısın Zeynep?
Hazırım.
Hazırım diyorsun. Şimdi en başta e, şöyle gel bir gölgeye oturalım bana. E, çünkü ben bu tanıtımın ciddi olarak gerçekçi olmasını istiyorum.
Hı hı. Ya normalde ailelerimizi şurada karşılıyoruz, masalarda.
İstersen o tarafa doğru da gidebiliriz.
Ee, siz bilirsiniz yani böyle çekim yapmak isterseniz.
Şeyi baştan alıyorum Zeynep.
Neyi?
Tercih danışmanlık kısmını.
Tamam.
Şimdi Zeynep'le sıfırdan tekrar e, başlıyoruz. Daha doğrusu e, Zeynep arkadaşımızı yönlendirdiler TOBB'un tanıtımı için. Ama bunu ben çok formaliteden olmasını istemiyorum. E, zaten bunu bağımsız olarak yapıyorum. Reklam da olmasını istemiyorum. Şimdi ilk on bine gelen öğrenciler genelde TOBB'u tercih ediyor. Doğru mu Zeynep? Sen kaç bine tercih ettin?
Evet, doğru. Ben seksen binde tercih ediyorum.
seksen bin mi? Tamam, burslu olmadığını <laughs> söylemeyelim peki.
<laughs>
Şimdi burada özellikle bölüm tercih ettikten sonra iki türlü oluyor. Bazıları sınavda kaybediyor, tercihte kazanıyor. Sen gibi <laughs> diyormuşum.
Evet. <laughs>
Aynı zamanda bazıları da sınavda kazanıyor, tercihte kaybediyor. Yani bazen şimdi vakıf üniversitesi mi, devlet üniversitesi mi, İngilizce eğitim mi, Türkçe eğitim mi, bunu fazlasıyla kıyaslıyorlar. Ee, burada doğru yönlendirmesini istiyorum. Yani TOBB olsun olmasın değil, TOBB'da ne var, diğerlerinde ne var, burada olup diğerlerinde olmayan, diğerlerinde olup burada olmayan pişmanlıkları nelerdir? Bunları görürüz. Ee, videonun belli kısımlarını büyük ihtimal sen mezun olduktan sonra paylaşırız.
<laughs> Tamam.
Anlatacaklarına göre. Ama ben iyi şeyler anlatacağını tahmin ediyorum.
Olur. <laughs> Evet.
Şimdi istersen e, küçük bir kampüs turuyla devam edelim. Fiziksel olarak görsünler.
Hı hı.
Ondan sonraki süreçte e, senle biz en son bir soru cevap yapalım. Çünkü çok fazla öğrencilerden gelen soru var.
Olur. Hı hı.
Bunları seninle beraber cevaplayalım.
Tamam.
Tamam. Şimdi spor merkezinden başlayalım istiyorsan yolumuzun üstündeyken.
Evet, olur.
Şu an burada aileler de e, tercih danışmanlığı için sizlerden yardım alıyorlar.
Hı hı. Evet.
Şimdi spor kompleksindeyiz. Zeynep, nereye geldik?
Ee, burası sadece tribün kısmı. Şu anda e, hani gezi amaçlı geldiğimiz için içeriği kullanmıyoruz.
Oo.
Ee, yani gezdirirken ama buradan genelini şey yapabilirim, anlatabilirim. Burada masa tenis, şey e, normal tenis kortumuz var. E, zaten aşağı katta da masa tenis imkanımız da vardı. E, basket, e, şu ilerisi de yine basket için uygun ama voleybol maçları falan yapılacağı zaman da filemiz geriliyor.
Nasıl, okul takımı başarılı mı bari?
Ee, şöyle okul takımı hakkında <laughs> açıkçası çok bilgim yok çünkü fazla spor yapan bir insan değilim.
Üzdün.
Ee,
Vallahi bizi üzdün. Bu kadar başarının arkasına.
Ama şöyle kadın erkek voleybol, e, fut, e, pardon, kadın erkek voleybol, basketbol şeylerimiz var, takımlarımız var. E, onun dışında bir de erkekler için Amerikan futbolu takımlarımız var ama şu anda başarılarını pek bilemeyeceğim yani.
Oo, bu çok iyi. Zeynep, okulu çok iyi tanıtıyorsun. Seni tebrik ediyorum.
<laughs> Teşekkürler.
Bu tüm dürüstlüğüne devam etmen beni benden alıyor. Devam ediyorum. <laughs> Evet, şimdi okulun sağlık kısmındayız.
Şimdi
Daha doğrusu spor salonunda havuz kısmındayız. Burada tedbirlerinde alındığını gösteren. Burada ne yapıyorlar Zeynep? Oo, olimpik havuz. Hem de tam olimpik.
evet.
Ne yapıyorlar Zeynep burada?
E, yani şu anda bilmiyorum, belki şey olabilir. Ders aşamasındayız sanırım.
Bunların arasında bunlar arasında profesyonel sporcu var mı yoksa?
Hocamız var çünkü.
Olabilir.
Olabilir. Muhtemelen dışarıya açık da olabilir ama arkadaşlar iyi yüzüyor.
Hı hı.
Bence e, bunlar da sıradan yüzücüler değil. Serinlemek için gelenlerden değil. Peki bir ayağımızı sokup çıkartabiliyor muyuz?
Şurası yok, hayır. O, o olmaz.
Hayır mı? <laughs> Evet.
Şu kısımda e, yine yoga, pilates gibi e, alanlar için ayrılmış bir kısım var. Onda da öğlen saatlerinde e, hocalar eşliğinde burayı kullanabiliyoruz. Sol tarafta da fitness ve işte aletli artık e, spor yapabileceğimiz alanlar var.
Evet.
E, buralar sauna ve buhar banyosu kısmına açılıyor aşağıda.
Bence güzel. Yani hele hele bir üniversite bünyesinde oldukça güzel. Nereye geçiyoruz şimdi?
E, şimdi okulu şöyle bir genel bakabiliriz. Okul binamız.
Şimdi okul binasına geldik. TOBB'da şöyle bir sıkıntı da var. Ee, tüm bölümler tek binada. Yani diğer devlet üniversitelerinde veya büyük üniversitede gördüğünüz gibi fakülte fakülte ayrımı yok. Mühendislik, psikoloji, doğru mu?
Evet.
Ee, hukuk, bunların hepsi tek binada. Ee, şöyle bir içeriye baktığımız zaman işte bu küçük değil. Ee, aslında diğer bölümdeki kişilerle tanışıp kendinizi organize etmeniz açısından aslında bir avantaj. Çünkü e, biz buna disiplinler arası diyoruz. Hangi alanda olursanız olun başka alanlarla bağlantınızın olması gerekiyor. Arkadaşlar evet, şimdi videonun son kısmına geldik. Soru cevap kısmına. Ee, klipsimiz kayboldu. Ondan dolayı elimle tutuyorum. Ama Zeynep'e bunun için kızamıyorum. Cidden çok emeğim var. Ama bunu Zeynep de kaybetmedi. Doğrudan bunu da <laughs> suçladım ama. Şimdi ben size artık bölümle ilgili üniversiteyi zaten az buçuk fiziksel olarak gördünüz gelemeyen öğrenciler için. Ee, merak edilen sorular, özellikle vakıf üniversitesi tercih ederken neye dikkat edilmesi gerekiyor? Bununla ilgili soruları cevaplayacağız. Öncelikle bir öğrenci olarak soruyorum Zeynep'e bunu.
Hı hı.
Okulda sosyal alanların az olduğunu görüyoruz.
Evet.
Ee, maalesef daha doğrusu sosyal, fiziksel alanların az olduğunu görüyoruz. Burada kulüp çalışmaları olsun veya içeride e, öğrenci olarak eğlence veya kendinizi sosyal yönden geliştireceğiniz alanları nasıl kullanıyorsunuz?
Ee, şöyle yani genelde üniversite denince akla biraz daha çimen geliyor. Ee, arka tarafta bu geniş e, çim amfilerimiz var işte gezdiğimiz. O, o tarz yerlerde işte sosyalleşilebiliyor.
Evet.
Zaten e, Ankara başkent olduğu için çok e, bu e, ortamları aynen bu ortamları kullanırken pek şey yapmıyoruz.
Kullanım alanları var.
E, buna göre düşünmüyoruz açıkçası.
Şöyle de bir avantajı var aslında. E, ciddi anlamda merkeze en yakın olan e, vakıf üniversitelerinden bir tanesi.
Evet, kesinlikle.
E, sonradan hani açılmasına rağmen şu an mesela e, burası e, Ça- e, Çukurova, e, Çukurova <laughs> diyorum. E, Çukur, Çukurambar.
Çukurambar. <laughs> Evet.
<laughs> Çukurambar'a direkt yakın. Kızılay'a on beş dakika.
Kızılay'a, Bahçeli'ye, evet.
Burada öğrencilerin çok olduğu bahçeli evler e, Emek tarafına çok yakın. Burada Millet Kütüphanesi'ne çok yakın en fazla çalışma alanı olarak.
Hı hı.
Yani e, nezih bir mahalle aynı zamanda bulunduğu yer olarak da. Bu büyük bir fırsat.
Hı hı.
Özellikle burada e, beni cezbeden yer spor kompleksi. Yani vakit geçirmek için özellikle o yüzme havuzu, zaten dışarıdan gelenler var onun için. Çok bir mesafe almanıza gerek kalmıyor.
Kesinlikle öyle.
Burada e, ikinci soracağım soru burs imkanları. Şimdi
Ee, burs imkanlarında şöyle, e, bu dönem için yüzde yirmi beş ve yüzde yetmiş beş burslarımız maalesef bulunmuyor okulumuzda. Ee, onun dışında ücretli yüzde elli ve, e, tam burslu imkanlarımız var Ö S Y M taban puanıyla yerleşenler için. Ee, onun dışında zaten şehit çocuğu bursu, ulusal, uluslararası bilim olimpiyatları bursumuz, e, gibi bir sürü bursumuz var. Bunları web sitemizden daha detaylı tabii ki inceleyebilirsiniz. Ama ben biraz daha hani öğrenci anlamında, e, yani tanıtım ofisine de tabii ki gelebilirsiniz, buyurun.
evet.
<laughs> Onun dışında evet on dördüne kadar sabah dokuz akşam altı buradayız.
Ayın on dördüne kadar değil mi? on dört Ağustos'a kadar da.
Ee, daha çok işte öğrenci gözüyle yaklaşmam gerekirse ne diyebilirim?
Mesela şimdi bu, e, öğrenciler genelde kılavuza bakıyor, yüzde yirmi beş veya yüzde elli burs deniliyor.
Evet.
Ondan sonra burada o bursu yüzde yüze nasıl çekebilirler?
Hı hı.
E, TOBB olarak ekstra verdiğiniz bir burs var mı bu konuda?
Evet, İş Dünyası Başarı Bursu adı altında, e, en son uzatılan hali, yani normalde ilk başta, e, bunu tabii ki sonuçlar açıklanmadan öncesinde araştırmaya başlamış olmanız gerekiyor. İş Dünyası Bursu hakkında, e, şöyle söyleyebilirim. Ücretli olan öğrenciyi tam bursluya bile çeviren bir burs imkanı bu. E, aynı zamanda bu şu dönemlerde daha çok öğrenciye hizmet verebilmek adına da bağışçılarımız sağ olsunlar, e, sonrasında bunu kısmi başarı bursu şeklinde uzattılar.
Devam ettiriyorlar.
Evet, yüzde yirmi beş ve yüzde yetmiş beş olma, e, imkanını o şekilde elde etti öğrenciler.
Veya öğrenci bir sonraki sene tekrar üniversite sınavına girecek. Bu sefer yüzde yüz kazanacak veya yüzde elli kazanacak.
Evet.
Kaldığı yerden devam edecek. Doğru mu?
Tabii o, o da olabilir.
Şimdi burada eğitim dili olarak da sen yüzde otuz İngilizce görüyorsun galiba.
Evet.
Ne oluyor tam yüzde otuz İngilizce?
Şöyle okulumuz e, Türkçe eğitimi daha e, savunan bir e, prensipte şu anda. O da şu şekilde, biz zaten on üç haftaya yakın, yani üç buçuk aydan on üç haftaya yakın bir şeyimiz var, sürecimiz var. Bunlar ortak eğitim e, yüzünden beş yıllık e, hazırlıkla birlikte bir dönem yaşıyoruz. Bu içerisinde bir yıllık bir staj deneyimi de barındırıyor. Bizde yaz okulları zorunlu. E, tabii ki bu biraz daha yoğun bir tempoya sahip olmasına sebep oluyor ama e, burada hem İngilizceyle hem e, derslerle boğulmak gerçekten pek e, yani önerilen bir şey değil açıkçası.
Evet.
O yüzden yüzde otuz İngilizce olmasının temel sebeplerinden bir tanesi daha çok e, bu bilim dilinin ve işte çeşitli e, dillerin İngilizce'de ortaklaşması. O yüzden bu, bu
Bu mantıkta diyorsun.
aynen bu mantıkta.
Yani ama e, şunu inkar edemeyeceğimiz bir gerçek olduğunu düşünüyorum. İngilizcenin olmadığı mühendislik. Mesela bazı arkadaşlar şunu söylüyor.
Evet.
Ben diyor Türkçe okuyayım sonra gerekirse kursta İngilizceyle bunu tamamlarım diyor ama bunu da ben çok doğru bulmuyorum.
Hı hı. Evet.
Bilmiyorum sen doğru buluyor musun? Bir mühendis olarak eğitimin ne kadar Türkçe ne kadar e, sonradan öğrenilen İngilizceyle devam ettirilmesi gerektiğini.
Evet ya şöyle, zaten dönem kapsamında yüzde otuz İngilizce dediğimiz şey ders materyallerinin ve bazı derslerin İngilizce olması şeklinde ilerliyor. Yani İngilizce aslında hayatımızın hep bir tarafında oluyor ama sadece işte vizede, projede hazırladığınız dilin e, değişmesi söz konusu.
Evet.
Yoksa gerçekten İngilizce bilmeden bu dönemde gerçekten çok zorlanır öğrenci. Bu sebeple de hazırlıklarımız zorunlu. TOEFL I T P beş yüz alınması takdirinde zaten bölüme geçiş yapılıyor.
Zaten onu geçtiğin zaman da belli bir İngilizcen oluyor zaten.
Aynen. Belli bir İngilizcemiz oluyor. Tabii bunun işte e, muadil olan şeylerimiz de var. E, yerine saydırabileceğimiz sınavlarımız da var.
Puan türlerimiz de var.
O şekilde.
Peki e, şu ortak eğitim dediğiniz bir kısım var. Mesela TOBB'a e, gelmeden önce ben bunu bilmiyordum.
Hı hı.
Burada yani özellikle en çok hassas olduğum şeylerden bir tanesi de bu. Stajların yapılması. Mesela staj yerine gittiğiniz zaman bu sefer sizleri omuzlarına bir yük olarak görüyorlar.
Evet.
İşte on beş yirmi günlük geldiğiniz süreçte e, size işi öğretmek yerine daha sizi iş alanından uzaklaştırmaya çalışıyorlar.
Hı
Bununla ilgili de e, TOBB'un yaptığı bir ortak eğitim alanı e, adı altında bir staj programı var.
hı. Hı. Evet.
Bir de bunu Zeynep'ten dinleyelim isterseniz.
Evet. Ee, şöyle az önce de dediğim gibi bir yıllık bir hazırlık programından sonra bölüme geçtiğimizde e, diğer üniversiteler gibi dört yıllık bir eğitim alıyoruz aslında. Ama bu süreçte de bir yıllık, yani yaz okullarımızı da zorunlu hale getirerek yaz ok- e, bunların yerine bir yıllık da bir staj programıyla mezun olmuş oluyoruz. E, hepsi üçer dönemden, yani üç buçuk aylık periyotlar halinde farklı e, şirketlerde, bölümlerde, kurum kuruluşlarda istediğiniz yerde yapabiliyorsunuz bu dönem için.
Ee, onun dışında ne diyebilirim? Ee, ya üç buçuk aylık bir periyot gerçekten çok uzun.
Evet.
Ee, ya yirmi günlük bir stajyere davranılmasından daha böyle e, iş arkadaşıymış gibi, evet, e, kesinlikle kesinlikle öyle devam ettiriliyor.
Daha iş öğretiliyor. Mesai arkadaşı gibi devam ediliyor.
O yüzden gerçekten bir şeyler öğrenip bir şeyler yapmak zorunda hissediyorsunuz kendinizi. Bu çok büyük bir avantaj bence.
Peki sen mezun olduktan sonra ne düşünüyorsun Zeynep en son?
Ee, ben mezun olduktan sonra başlangıçta hiç akademik kariyer aklımda yoktu açıkçası. Ee, bir de benim biyomedikal mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisi olmamdan kaynaklı artık kafamda bayağı oturmuş bir şey var. Akademisyen olmayı düşünüyorum.
Evet.
Ee, yüksek lisans e, düşüncem var. Okulumuzda yine devam edeceğim. Umarım. <laughs> Tabii umarım.
Alırlarsa. <laughs>
Ya şöyle ki e, gerçekten sınıf kapasitemiz e, çok böyle yüzler, iki yüzler olmadığı için hocalarımızla çok rahatlıkla iletişime geçebiliyoruz. Bu gerçekten büyük bir avantaj üniversite kapsamında. Ee, eğer hani ben bu konuya ilgi duyuyorum, hocam işte bu alanla ilgileniyorum gibi bir şeyle gittiğinizde hocalar asla sizinle e, geri çevirmiyor ve ya devam ediyorsunuz oradan.
Geri çevirmiyorlar.
Örneğin ben bu şekilde ilerlemiştim. E, lisans hayatımda şu anda laboratuvarda görev alıyorum ve bir yıldır çalışmalarımız devam ediyor. E, o şekilde hocamlama da buradan <laughs> selam söylemek istiyorum.
Selamını söyleyebilirsin. Kanalımız ona ulaşır.
<laughs> Evet.
Ee, peki.
E, o şekilde.
Seni bugün gün boyunca çok yorduk. Belki videoyu şimdi kısa olarak göreceksiniz ama sabah dokuzdan beri biz videonun çekimlerine başladık. Pardon, dokuz buçuktan beri başladık.
Evet.
Ee, inşallah videoyu beğenirsiniz. Huzurunuza tekrar Zeynep'e de teşekkür ediyorum. Ee, alanla ilgili olsun, bölümle ilgili merak ettiklerini sormak istediğinizde altta yorumlar kısmından veya Instagram'dan D M yoluyla öğrenebilirsiniz.
Ben teşekkür ederim.
Aynı zamanda TOBB Üniversitesi'nin resmi sayfasından yazdığınız zaman arkadaşlar size online destek de sağlamış oluyorlar.
Evet.
Var mı Zeynep söylemek istediğin bir şey?
Evet. Valla meslek tanıtımları ve bölüm tanıtımları için de Zoom e, I D'lerimize oradan ulaşabilirsiniz deyip.
Ulaşabilirsiniz diyor.
<laughs>
Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet.